Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizler birlikte Valencia, İspanya'dayım ve Philips'in etkinliğindeyim. Philips'in hatırlarsanız daha önce konsol monitörlerini incelemiştik fakat bu etkinlikte firma artık P C için oyun monitörlerini de piyasaya sürdüğünü açıklıyor. Şimdi gelin bu monitörlere biraz yakından bakalım. Şimdi arkamda iki tane yeni Philips oyun monitörü mevcut. Bir tanesi Full H D, diğeri Q H D çözünürlükte. Fakat Philips T V modellerinde olduğu gibi oyun monitörlerinde de model isimlerini uzatmış. Bu bağlamda model isimlerine çok giremeyeceğim. Gelin ürünlerin özelliklerine yakından bakalım. Karşımızda M üç bin serisinden yirmi dört M bir N üç bin iki yüz Z A modeli mevcut. yirmi üç nokta sekiz inç boyutundaki bu monitör I P S bir panele sahip. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlük sunuyor ve aynı zamanda yüz altmış beş hertz tazeleme hızına çıkabiliyor. Philips tepki süresi konusunda da iddialı. bir milisaniyelik bir piksel tepki süresinden bahsediyor firma. Buna ek olarak bütün monitörlerde H D M I iki nokta bir bulunuyor. Karşımızdaki diğer modelde yirmi yedi M bir N beş bin beş yüz Z A modeli Momentum beş bin ailesine ait. yirmi yedi inç boyutunda olduğunu söylemiştik. Bu monitörde Nano I P S bir panel sunuyor. Yani yüksek bir renk doğruluğuna sahip. Philips bu modelde yüz yetmiş hertz tazeleme hızı sunuyor. Buna ek olarak bir milisaniye griden griye piksel tepki süresi mevcut. Philips her iki monitörde de Adaptive Sync teknolojisini kullanıyor. Bu sayede yine ister A M D ister Nvidia ekran kartı kullanın, ekran kartınızdan çıkan karelerin monitörünüz ile senkronize edilmesini sağlayabiliyorsunuz.